Merhaba arkadaşlar, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün kısaca konuşmak istediğim aslında konu, biliyorsunuz bugün Hamas lideri Haniye Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeye. Burada özellikle Türk basını ve Türk işte yayın organları diyeyim ya da sosyal medya Haniye'nin gelişini daha çok Hamas ile Türkiye'nin bu ortaya çıkan İsrail'deki son durumu nasıl yatıştırabileceği hakkında işte Türkiye'nin politik gücü, bölgesel gücü olarak satmaya çalışıyorlar. Ama işin aslı o değil. Hem de işin aslı bambaşka aslında. Bu konuya bir görüşelim. Bu konuyu bir konuşalım dedik. Evet, hemen başlayalım. Aslında Haniye'nin, Hamas liderinin Türkiye'ye gelmesinin sebebi Türkiye'nin bölgedeki gücünden daha çok Katar'ın durumuyla ilgili. Çünkü neden? Aslında bildiğiniz gibi Hamas'ın Katar'da bir ofisi var. Ve Amerikalılar özellikle Katar'a son zamanlarda çok büyük baskı yaptılar. Özellikle bu İran-İsrail arasındaki tansiyonun yükselmesiyle birlikte ve Amerikan Senatosu hatta Katar'a mali baskıda veya bazı ürünlerde, hatta bazı para kullanmalarda dahi bir senatonun karar alması gerektiğini söylediler. Ve Amerikan hükümeti de Katar'a bunu iletti. Eğer siz yapmazsanız elimiz kolumuz bağlı, size biz bazı yaptırımlar uygulayacağız. Katarlılar da Hamas'a hani artık bizden çıkın gidin, yoksa biz sizi atmak zorunda kalacağız. Bu o iyi olmaz. Siz kendinize başka bir yer bulun dediler ve aslında Hamas'la Türkiye'nin yakınlaşması bu açıdan düşünüldüğünde uygundu. Çünkü zaten Türkiye herkes arası kötü. O yüzden dolayı da hani Türkiye uygulanabilecek bir yaptırım bu konuda yok. Ve o yüzden dolayı Hamas'ın Türkiye'ye gelmesi sadece ve sadece işte İsrail ile Hamas arasındaki gerilimin azaltılması değil ya da esir takasları üzerine değil, Hamas'ın Türkiye'de ofis açması üzerine dönüyor. Ve bu pazarlanıyor şu anda ama bu nasıl pazarlanıyor? İşte Türkiye'nin bölgesel gücü artıyor. Arttığı için de Hamas'la biz etkiliyiz Hamas üzerinde. Gerilimin azaltılması için Türkiye bölgesel olarak devreye girdi. İşte bunun karşılığında artık biz de Hamas'a bir ofis açacağız. Şimdi ileride bu olacak çünkü. Ve bu ofisle birlikte Hamas üzerimizdeki etkisini kullanarak bölgede barışçıl bir rol üstleniyoruz'a getirecekler ve Hamas Türkiye'ye geliyor. Gelecek. Yani artık bu kesinleşti. Tek bu sebepten dolayı aslında Hamas Türkiye'ye geliyor. Burada Türkiye'nin avantajı var mı derseniz bana sorarsanız yok. Çünkü İran tansiyonu yükseldiğinde dahi İsrailler Türkiye'nin arabuluculuğunu veya görüşmelerini kabul etmediler. Türkiye'den böyle bir talepleri de olmuyor, olmayacaktı. Amerikalılar biraz denedi ama İsrailler bunu kesinlikle şey yapmıyor, kabul etmiyor. Zaten Avrupalılar da bunu istemiyorlar. O yüzden dolayı baktığınızda hani Hamas'ın Türkiye'ye gelmesi bizim için bir avantaj mı? Yok, değil. Tam tersi dezavantaj olacak gibi duruyor daha çok ileride de.
Bakalım, göreceğiz ama dediğim gibi Hamas'ın Türkiye'ye gelmesi Türkiye'nin bölgesel gücünün arttığına işaret değil. Tam tersi, Amerika'nın Katar'a uyguladığı baskı sonucunda Hamas'ın Katar'dan çıkması, Doha'dan çıkması ve kendine Türkiye'de ofis açma isteğinden dolayı kaynaklanıyor. Ama bunun Türkiye'de satılış şekli Türkiye bölgesel gücünü arttırıyor şeklinde. Gerçekleri öğrenelim, ona göre kendimizi de geleceğe ayarlayalım, yönlendirelim, düşünelim. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.